YetGen sizin gelişiminizde neler kattı, nasıl bir yol kat ettiniz?
Ben şunu söyleyebilirim net olarak.
Bence. Çok çeşitli insanlarla çalışıyoruz. Çok çeşitli insanlarla karşılaşıyoruz.
Ve orada çok büyük bir kriz yönetimi vardı.
Aldığım faydayı daha fazla insana yaymak yönündeydi. Motivasyon videomda da öyleydi.
Aldıklarımı vermek kültürü.
Evet, kesinlikle öyle.
<laughs> Sizin böyle en unutamadığınız anınız varsa dinlemek isteriz.
Gerçekten bu muhteşem derecede az rastlanabilecek bir olaydı.
Ezgi'nin harika bir YetGen kariyeri var. Durmadı, <laughs> çalıştı gibi gerçekten.
Ne kadar bakalım ilerleyen dönemlerde.
<laughs> Herkese merhabalar, ben YetGen liderlerinden Beyza. Bugün YetTalks'ta yeni bölümümüzde liderlerimizi anlatmaya devam ediyor ve bizlerle Metin ve Ezgi birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim, heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet.
<laughs> Deneyimlerinizi ben dinlemekten çok böyle merakla bekliyorum. Heyecanlıyım ben de aynı şekilde. Dilerseniz böyle bir kendinizi tanıtarak başlarsanız harika olur.
Süper. Ben başlayayım istersen.
Başla.
Ben YetGen liderlerinden Ezgi. YetGen 2020 mezunuyum. Marmara Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri 3. sınıf öğrencisiyim.
Herkese merhaba, ben Metin. 2021 ikinci dönem mezunuyum. Özyeğin Üniversitesi İşletme 4. sınıf öğrencisiyim. Şu anda da veri analizi üstüne staj yapıyorum.
Sizleri tanımışken şimdi bir de YetGen maceramızın en başına gidelim. YetGen'i nereden duydunuz? Nasıl başladı bu süreç?
Başladım.
<laughs> Tamam. Ben YetGen'i duyduğumda aslında üniversite 1. sınıftaydım. İstanbul'a yeni gelmiştim. Sosyal hayatım çok fazla değildi. Çok açık ve net. Okula ilk geldiğim sene arkadaş çevresi kurmaya çalışıyorum. Şu anki ev arkadaşım, o zaman ev arkadaşım değildi. Kendisi dedi ki işte etkinliklerden etkinliklere koşuyor, eventlerden eventlere. Gel dedi seninle işte YetGen'in bir zirvesi var, oraya gidelim. 2019 zirvesiydi. Başvurdum ama kabul alma ümidim hiç yok çünkü hiç bilmiyorum öyle şeyler. Başvurdum, kabul aldım. Zirvede başvurular açıldı. Tam vize dönemim, hukuk yıllık sistemi olduğu için vize dönemindeyim. Başvurdum, hani bir gece oturdum ama hiç ümidim yok yine, nasıl olsa gelmez diyerek ve kabul aldığımı öğrendim. Bambaşka bir yolculuk başladı bu şekilde benim için.
Metin, sende nasıl başladı süreç?
Ben üniversitede ilk yılımda hazırlıkta sosyal medyada gördüm YetGen'i aslında. Sosyal medyada gördükten sonra da ilk senemde yine Zorlu'da bir gençlik zirvesi olmuştu. O gençlik zirvesinde Erhan Hoca'nın anlattıkları ve genel süreçle alakalı böyle bir program kurgulandığını duydum. Ve sonrasında araştırdığım zaman dedim ki ben bu ekibin içinde olmalıyım. Öylelikle de evet, ve öylelikle de sonrasında öğrencilik için başvurdum.
Ve oldu. <laughs>
Öyle başladı diyebilirim.
İkinizin de aslında böyle ortamda bir zirve
Evet.
Evet.
olayı var. O çok iyi olmuş yani, denk gelmiş. Süper. Lider olma motivasyonunuzdan biraz bahseder misiniz bize?
Benim en büyük lider olma motivasyonum kendi bulunduğum ekosistemi geliştirmek ve insanların kendi potansiyeline ulaşmalarına yardımcı olmak. Ve böylelikle de aslında kendi kendini geliştiren ekosistemler içinde anlamlı iş yapmak ve hem ülkeye anlamlı iş hem de kişinin kendi nirvanasını bulma yolunda ona çeşitli yardımlarda ve rehberliklerde bulunmakta aslında. Bu yüzden lider olmak istedim YetGen'de.
Benimki biraz daha aldığım faydayı daha fazla insana yaymak yönündeydi. Hatta motivasyon videomda da öyleydi.
Aldıklarımı vermek kültürü.
Evet, kesinlikle öyle.
<laughs>
Çünkü benim hayatımda çok fazla şey değişti YetGen'le. Özellikle hukuk okuduğum bir dünyadan bambaşka bir dünyanın olduğunu gördüm. İnanılmaz bir network'ün içine düştüm yani. İstemediğim kadar bölümden, istemediğim kadar insanla tanıştığım bir noktaydı. O yüzden ve bir şeyler de öğrendiğim bir noktaydı. Sadece tanışmak değil, birbirimizi besleme noktasında olan bir şeydi. Kendi yolumu bulma çabamda YetGen'in desteği çok büyük olduğu için neden insanların hayatlarına daha fazla insana ulaşmasın ve o insanların yolculuğuna neden ben eşlik etmiyorum? Onların tabii ki bir yönlendirme değil ama arkalarına bir destekçi olmak, hadi yapabilirsin diyebilme noktasında yapmayı çok istemiştim ve çok da güzel deneyimlerim oldu.
İkiniz de tam böyle bir etkiyi yayalım motivasyonuyla.
Evet.
Aslında direkt motivasyonla ilerliyor.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Bir diğer sorumuz da YetGen liderlik süreciniz. Böyle genel olarak hangi departmanlarda yer aldınız, kaç dönem ekip aldınız? Bunları merak ediyoruz.
YetGen'de 2021 yılı itibariyle ekip almaya başladım ve iki dönem üst üste ekip aldım. Ekibi alırken aynı zamanda departmanlarda da çalıştım ve profesyonel gelişim departmanındaydım iki dönem boyunca. Orayı lead ettim. Bu süreçte de hepimizin bildiği gibi Learnership programını ortaya çıkarıyoruz her dönem seve seve. Ve bunun üstüne bir de lise talent programını ekledik. Lise talent programının program koordinatörlüğünü yürüttüm. Orası da çok keyifliydi. Muhtemelen ikincisi de çok yakında duyuracağız sizlere. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında iki dönem ekip liderliğim bittikten sonra da öğretmen yetkeni başladığımda mentor liderlik yaptım. Orada da süreç sonlandı. Şu anda da departmanlar koordinatörü olarak YetGen'de çalışıyorum.
Ezgi'nin harika bir YetGen kariyeri var. Durmadı, <laughs> çalıştı gibi. Gerçekten Ezgi anlatırken Metin öyle değil mi?
Evet, öyle.
Dinliyoruz, dinliyoruz. <laughs> Metin'e bir top atalım biz de. <laughs> Gerçi Metin de aynı şekilde.
Metin de dolu dolu.
Siz ikiniz gerçekten de YetGen'de çok fazla sorumluluk alan insanlardansınız.
Ben de takım liderliğiyle başladım herkes gibi. İki dönem takım liderliği yaptım. İlk dönemde takım liderliği yaptığım zaman aynı zamanda DBB ve LinkedIn'e girdim. LinkedIn ekibine girdim. LinkedIn ekibinde genel anlamda LinkedIn'de bir sosyal medya yönetimi yapıyorduk. DBB'de de YetGen'i dijital mecralarda görünür kılmak ve YetGen'in tüm pazarlama faaliyetlerinin yürütülmesine üzerine çalışıyorduk. Bunun sonucunda ikinci dönem yine takım aldım. Yani öğrenci grubum vardı. Ve aynı zamanda Community Happy Makers ekibine girdim.
Bununla paralel olarak da öğretmen yetkini başladı ve orada da mentor olarak devam ettim. Genel anlamda bir de Yeti'de DBB adına bir liseli arkadaşımızla birlikte bir proje yürüttük. Genel anlamda ben de bunları yaptım şu ana kadar. Bakalım ilerleyen dönemlerde <laughs> nerelere geleceğiz.
<laughs> Devam. Artarak devam edeceğini ben eminim ikiniz açısından da.
Evet.
Tam bu noktada şunu sorabilirim. Bu kadar fazla içeride görev alırken sorumluluklarınız bir yandan da okul süreçleriniz devam ediyor ki Ezgi sen aynı zamanda hukuk okuyorsun ve 3. sınıf hukuk okuyorsun. Ben de bir hukuk öğrencisi olarak senin hani bu süreci nasıl yönettiğin ikiniz açısından da çok merak ediyorum.
Benim en büyük avantajım, herkese bunu söylemeye çalışıyorum, okulumun yıllık sistem olması. Özellikle sınavlarımın senede 2 kez, işte devam zorunluluğumun olmaması bir de en büyük avantajım. Zaten YetGen genellikle akşam vakitlerinde hepimizin vaktini alan bir şey. Çünkü hepimiz okuldayız, işteyiz, bir şekilde çalışıyoruz. Ama bunun dışında ben planlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşte o herkesin okulda olduğu ve derste olduğu vakitlerde benim de derslerime vakit ayırdığım, işte herkesin işe döndüğü vakitlerde benim de YetGen'e döndüğüm bir nokta aslında. Ama planlamayla günü ya da haftayı düzgün bölmeyle bir şekilde başarabildiğimi düşünüyorum.
Aklıma anımız geldi Ezgi'yle. Eskişehir'de buluştuk böyle YetGen liderleri olarak. Yemek yiyoruz masada. Masada bir tek Ezgi yok. Ezgi arkada toplantıya gidiyor arkadaşlar. Yani öyle bir disiplin, öyle bir yönetim. Takdir ediyorum. Ne denebilir ki? <laughs>
<laughs> Yani biraz fazla toplantılar olan bir dönemdi. Zaten çünkü iki program birbiriyle şey olmuştu. Aynı dönemde gidiyordu. Hem basic yetkenimiz hem öğretmen yetkeni gibi. Bir de üstüne tenis programı vardı. Seve seve yaptığım şey. Metin de o dönemde eşlik etmişti. Mentorluk verdiğimiz bir süreçti. O yüzden böyle çok şeydi. Heyecanımın yüksek olduğu da bir dönemdi. Yorulmak nedir bilmiyordum gerçekten.
Hem gezdi, hem işini yaptı, hepsini de halletti. <laughs>
Benim için de şöyle, aslında insanın kendine koyduğu en büyük hedef bir kere bence şu olmalı. Burada anlamlı bir iş yapıyoruz ve yaptığımız tüm iş bir şeye hizmet ediyor. O da ülkedeki gençlerin kendini bir üst level'lara çıkartabilmesi, kendi potansiyellerini gerçekleştirebilmeleri ve bizim onlara bir şekilde yardımcı olmamız ve onlara işte şu yol doğru değil de evet senin bir yolun var, gel bu yolu birlikte keşfedelim, sen nereye gitmek istiyorsan ve bu yolda onların eline aslında bir meşale vermek ve yollarını aydınlatmak. Bu mentaliteyi düşündüğün zaman akşam kaçta toplantı olmuş çok da aslında bir farkı olmuyor. Yani biz akşam 12'lere 1'lere kadar toplantı yaptığımızı biliyoruz. Hepiniz biliyorsunuz.
Evet.
Bu yüzden de sonucu düşündüğün zaman bu bence çok büyük bir motive ediyor insanı. Çok büyük bir motivasyon. O zaman da gerçekten işte böyle yemeklerde de toplantıya giriyorsun.
<laughs>
Her yerde toplantıya giriyorsun.
Hala da devam edelim biz bu şekilde.
Evet.
Etkiyi yayalım. Süper cevaplar. Teşekkürler. Şimdi liderlik dedik, motivasyonlar dedik. Her şey çok güzel ilerliyor. Ama tabii içeride de bizi zorlayan bir süreçte olabiliyor. Bazen yaşayabiliyoruz kritik anlar.
Böyle diyebileceğiniz, beni çok zorladı ama şu noktada beni geliştirdi diyebileceğiniz bir nokta varsa onları duymak isterim.
Benim var. Bu aslında hepinizin bildiği bir süreçti. Sunum günümüzde hepinizin bildiği gibi WhatsApp ve Zoom çökmüştü ve yaklaşık 2 saat kala çökmüştü.
Evet. Zoom'a elveda dediğimiz gün.
Evet, Zoom'a elveda dediğimiz gün.
SMS'lere kalmıştık.
Evet. Ve orada çok büyük bir kriz yönetimi vardı. O zaman da tüm YetGen liderleri çok özverili bir şekilde hemen direkt Google Meet linklerine giderek sunumu devam ettirdik. Ve gerçekten bu muhteşem derecede az rastlanabilecek bir olaydı. Zoom'un ve WhatsApp'ın aynı anda çökmesi.
Evet.
Ve buna rağmen herkesin net bir şekilde o sunumları gerçekleştirebilmesi ve tüm odaların kurulması yaklaşık 2 saat içinde. Hiçbir iletişim aracı yok gibiydi çünkü SMS ve mailden ulaştık herkese.
Evet.
Ve o anda bile o 2000 kişinin yaklaşık sunumlarını gerçekleştirmesi bence muazzam bir olaydı. YetGen'de sürekli karşımıza böyle zorluklar çıkıyor. Bu aslında bir tık daha belki büyük level'da bir sorun olabilir ama küçük krizler de sürekli çıkıyor. Ama zaten liderlerin de bu krizleri atlatarak ve bu krizleri çözerek geliştiğini düşünüyorum.
Çok çok güzel. Benim de o an aklıma geldi şu anda.
Kesinlikle canlandı.
Yaşadığımız, evet, hissettim yani Metin sen anlatırken.
Evet.
Harika. Ben de belki şundan bahsedebilirim. Hem ekibi aldığımızda o sorumluluğumuzda olan belli bir kişiden, kişi sayısına yani biz 25 diyoruz ama değişkenlik gösterebiliyor. Hem de departmanlarda çalışırken bence çok çeşitli insanlarla çalışıyoruz. Çok çeşitli insanlarla karşılaşıyoruz ve çok fazla iletişim kuruyoruz aslında. Ama her zaman her şey istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Ya da bizim düşündüğümüz yönde ilerlemeyebiliyor. Bazı insanlarla uyuşamayabiliyoruz. Ben en çok liderlik noktasında bunu fark ettim. Ve hani biraz daha içselleştirmemek gerektiğini, kişisel algılamamak gerektiğini, ekip çalışması olduğunda, ortak çalışıldığında, evet kesinlikle hep söylüyoruz ya içeride de, hani biraz daha dışarıdan bakabilmenin önemli olduğunu fark ettim.
Niyet okumayalım. <laughs> Liderlik sürecinizi düşündüğünüzde, ekiplerinizi de düşünerek sizin böyle en unutamadığınız anınız varsa dinlemek isteriz.
Ben başlayabilirim.
Tabii ki.
2022 dönemindeki ekibimde girişkenin son günündeyiz, ikinci günündeyiz. Sunumlar başlayacak. Sabah böyle bilgisayarımı açtım, işte mailleri falan kontrol ediyorum. Temadan bir mail aldığımı gördüm. İşte adınıza bağış yapılmıştır, sertifikasına işte buradan ulaşabilirsiniz şeklinde. Detayına girdim ama çok hızlı da bakamadım çünkü ekiplerle ilgilenmemiz gerekiyor vesaire. İnceleyeceğim dedim molamıza kadar. Hani YetGen'den geldiğini düşündüm eğitimin son günü olduğu için. Sonrasında sertifikanın üzerinde de YetGen işte dönem öğrencilerimiz yazıyor. Bu noktada şey oldum, hani Kim yollamış olabilir falan. Eğitim günü hiç mahvetmemek adına hiçbir şey demedim ama eğitim bittikten sonra hemen ekibe yazdım. Dedim ki siz bir şeyler yapmış olabilir misiniz arkadaşlar dedim. Onlar da böyle biraz şakaya vurdular. Yok hiçbir şey yapmadık, hani ne yapmış olabiliriz ki, ne diyorsun Ezgi falan. İşte şey yapınca teyit ettim arkadan bir öğrencim, güvendiğim bir öğrencim, böyle daha samimi oldum.
<laughs>
Dedim ki böyle böyle bir şey var, siz mi yaptınız? Evet dedi, biz yaptık.
Ya.
Böyle bana çok tatlı fidan bağışı yapmışlardı ekip adına. Hani senin verdiğin emeklerle biz karşılığında böyle tatlı bir anı bırakmak istedik diye. Bu benim için çok güzeldi.
Çok güzel.
Bence muhteşem bir jest bu arada.
Çok güzel.
Evet.
Kesinlikle.
Gerçekten çok güzel.
Sen de peki Metin?
Benim şöyle bizim...
Duygulandık, şimdi bakalım sende ne olacak?
Evet bakalım. Şimdi eğlenelim biraz.
<laughs>
Benim en unutamadığım anım şuydu. Bizim sizin de bildiğiniz gibi Lider Nice konseptimiz var. Orada bayağı oyun oynuyoruz sabahlara kadar.
Sen de buna yıldız <laughs>
Evet. O zaman da bir gece sabah yaklaşık 7'ye kadar oyun oynamıştık.
Rekor günü.
Evet, rekor gibi bir şeydi gerçekten. Onu gerçekten unutamıyorum. Saatlerce oyun oynamıştık.
Ve kaçta başlıyor onu da söyleyelim de lider gençlerimize.
Özellikle de pandemi olduğu için.
Öyle bir hesaplama yapalım.
Yani saat akşam 9'da başlıyor.
Evet, 9'da başlayıp sabah 7'ye kadar.
9'dan evet sabah 7'ye kadar.
Yanlış anlaşılmasın. <laughs>
Şey de çok tatlı ama o işte sabah 7'ye kadar periyotta kalmak istiyoruz. Mesela kimisi gidiyor, dersini çalışıyor, geri geliyor.
Uyuyor evet. Uyuyan oluyor, uyuyan
Kimisi uyuyup geliyor.
Uyuyan oluyor.
oluyor.
<laughs> Ama hani kimisi işte ders çalışıyor, sabah hala kapanmamışsa
Evet.
Ama ben Metin'in hiç gittiğini görmedim mesela.
geliyor. Evet.
Evet.
Metin başı çekiyordu
Öyle de
Biz
her zaman.
istikrarlı.
bırakmıyoruz Lider Nights'ı.
<laughs> Ben gece periyotlarına kalamasam da o 9'da başlayıp işte genelde gece 12'ye kadar süren süreçte.
Ben de kalmıştım ya. Bu ilk dönemin rekorunda vardım. Böyle bir güzel oluyor ama.
Hiç yoktun.
Hatta sabah derse giden arkadaşlarımız da bir
Evet.
Evet.
uğrayıp gidiyorlar
<laughs>
<laughs> Çok bir
derse.
Tamam diyorum işte.
günaydın deyip.
Evet. Dersi olanlar.
Sınavı varsa şans dileyip gidiyor falan böyle.
Evet.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Evet.
Böyle güzel şeylerle yaşıyoruz. Hem duygulanıyoruz hem eğleniyoruz.
Evet, çok eğleniyoruz.
YetGen sizin gelişiminizde neler kattı, nasıl bir yol kat ettiniz? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben şunu söyleyebilirim net olarak. Birincisi, YetGen bana daha çok inisiyatif almayı öğretti. İkincisi, ekipleri aslında yönetmeyi ve ekiplerin iyiliğine olan şeyleri yapmayı ve onların kendilerini geliştirmelerini sağlamayı öğretti. Ve ekip içinde nasıl daha iyi çalışabiliriz bunu öğretti diyebilirim. Çünkü içeride biz gerçekten çok saygılı, çok özverili bir şekilde çalışıyoruz. Ama aynı zamanda çok güzel eğleniyoruz. Ama herkesin iş yaparken iş yaptığı ve eğlenirken de eğlence süreçleri oluyor. Bu ikisini birbirine karıştırmamak da bence çok kıymetli.
Tam bir denge.
Evet, gerçekten tam bir denge var. Yani burası birbirine çok saygılı olan insanların birlikte iyi iş yaptıkları ve aslında kendini sürekli gelişim alanları açabildikleri bir yer. Burada kimse size işte kendini şu konuda geliştir demiyor. Genel anlamda herkes Çağ ne gerektiriyorsa ve onun yoluna hangi yetkinlikler uygunsa onların üstüne gidiyor. Ve ben bugün bir yetkinlik kendime kazandırdıysam, örneğin bir program öğrendiysem, bir konuşma esnasında Ezgi'ye bundan bahsediyorum. Ezgi diyor ki gerçekten çok güzelmiş, belki ben de kendimi o yönde geliştirebilirim. Öyle öyle mesela 2-3 kişi birleşiyor ve bir bakmışız biz o programı daha da iyi ileriye götürmüşüz veya başka bir yetkinlik de olabilir. Böyle böyle sürekli kendini geliştiren aslında bir ekosistem var. Bence en güzeli de bizim daha inisiyatif alabilecek bir şekilde çalışmamız ve sürekli hem kendimizi hem de birbirimizi geliştirmemiz.
Bu noktada şunu aklıma geldi Metin, gelişmek dedin. Şu an işletme okuyorsun.
Evet.
Aynı zamanda stajın da veri üzerine. Bu noktada da acaba YetGen'de de hani eğitimlerimiz de bu yönde olduğu için bir etkisi oldu mu? Onu merak ettim.
Evet, veri analizi üzerine çalışmamın etkisi oldu.
Cam programında da olduğunu biliyorum.
CAM programında, Softtech tarafında da aslında evet biraz veriye de girmiştik. Ama genel anlamda veri biliminin ve veri analizinin ileriyi çok aydınlattığını düşünüyorum. O yüzden de bence herkes veri bilimini <laughs> öğrenmeli ve veri analizi yapabilecek yetkinliğe gelmeli.
<laughs> Evet.
Ve zaten içeride birçok veri alanında çalışan liderimiz de var.
Evet.
Onlarla da kendimizi geliştiriyoruz.
YetGen'in de bize bu konuda farkındalık sağlaması çok güzel bir şey.
Evet, evet. Zaten sürekli veriden bahsediyoruz, büyük veriden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Bu şey gibi oldu. Erhan Hoca'nın hani herkes biraz olsun kodlama bilmeli dediği bir nokta
Evet.
Evet, herkes biraz.
var. Metin de veri biliminden girdi.
<laughs>
Ben de tam o noktadan bağlayacaktım aslında. İkiye ayırdığımda böyle öğrencilik döneminde YetGen en çok bana işte o Erhan Hoca'nın herkes kodlama bilmeli deyişi böyle kafamda şey yapıyor ve nasıl öğrenebilirim? Çünkü hukuk çok uzak bu noktadan ve her sorduğum insan birleştiremezsin.
Evet.
Hani sen önce hukuku oku, bir onu bitir ondan sonra bakarsın gibi. Sonrasında ama baktım açık öğretimden okuyabiliyorum yönetim bilişim sistemleri. Hani bir şey yazılımcı olmayacağım ya da bir bilgisayar mühendisi olmayacağım ama beni geliştireceğine inanıyorum dedim. Temel seviyede de olsa biliyor olacağım. Ve işte hukukta da bilişim hukukuyla birleştiririm. Bir şekilde yolumu bulurum diyerek çıktım yola. Ve işte YetGen eğitimimi tamamladıktan sonra 2020 yazında girişkeni tamamladıktan sonra kış dönemine iş dünyasına geçiş dersi ve zirve vardı. O arada Eylül ayıydı sanırım. Açık öğretimin kayıtları başlamıştı ve o eğitimin verdiği gazla, Erhan Hoca'nın verdiği yüksek heyecanla direkt açık öğretime başlamıştım. Şu an işte 3. sınıf oldum orada da. Beni en çok değiştiren nokta oydu öğrencilik dönemimde. Liderlik döneminde ise YetGen'in bana en büyük katkısı gerçekten kendi yolumu çizmemde çok büyük katkısı oldu. Çünkü bir arayış içindeyiz hepimiz. Her ne kadar farkında olmasak da ben ekiplerime gelen arkadaşlarımda da çok fazla fark ediyorum. İçeride de çok sık konuşuyoruz diğer lider arkadaşlarımızla. Hani şunu yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım gibi gibi ya da bundan memnun değilim tarzında. Bu noktada da içeride aslında birkaç arkadaşımızdan da duydum, çok tatlı bir söz var böyle şapka değiştirme dönemi dediğimiz. Yani sürekli bir şeyleri deniyoruz, işte onu deniyoruz, bunu deniyoruz. Hangisinin bize uygun olduğunu bulmaya çalışıyoruz ve bence dışarıda belki hiç, belki de çok az bir yerde bulabileceğimiz bir fırsat bu YetGen'in bize verdiği. Çalışırken çünkü Deneme yanılma yoluyla öğreniyoruz. Hata yapmayı ben YetGen'de öğrendim çok açık bir şekilde. Her ne kadar bir şeyleri çok mükemmel yapmaya çalışırken biraz daha hata payının olduğunu, hani çalışmalarımda tüm özverimi göstererek inceleyip sık dokumaktansa daha özgür bir şekilde davranabilmeyi öğrendim. Ve bu sayede de içeride şapka değiştirme süreciyle biraz daha proje yönetimi üzerine gitmek istediğimi fark ettim. Bundan bu vakte kadar hiç bahsetmemiştim ama hani bunların yanı sıra biraz daha proje yönetimi üzerine de gitmek istiyorum. Departmanlar koordinatörlüğü de şu anda gitmek istediğim yolda biraz daha destekçi. Hem öğreniyorum hem gelişiyorum bu noktada. Bunları söyleyebilirim.
Gelecek hayallerine de destek oluyor aslında bir noktada.
Evet, kesinlikle.
Kendini de geliştirdiğin çok güzel.
Evet.
Çok sevindim.
Ezgi çok güzel bir şeyden bahsetti bu arada. Hata yapmak.
Hı hı.
YetGen'de gerçekten hata yaptığınız zaman kimse size işte neden bunu böyle yaptın, bu aslında böyle olmamalı, sen nasıl böyle bir şey yaparsın demiyor. Herkes o hatayı nasıl iyi bir şekilde telafi ederiz, nasıl o hatadan hemen geri döneriz, onun üstüne yeni bir çözüm buluruz. Bunun üstüne yoğunlaşıyor. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü bu inisiyatif almayı da geliştiren bir şey. Yani herkes korkmadan inisiyatif alabiliyor.
Bize bir alan tanıyor aslında. Bu çok güzel.
Çünkü hata yaptığımızda da ilgili kişi gelip şöyle diyecektir büyük ihtimal. Evet, burada bir hata yaptık. Bu hatadan nasıl dönebiliriz? Nasıl bunun üstüne yeni bir çözüm getirebiliriz? Ve biz bu hatadan ne öğrendik ki bir sonraki süreçte böyle bir hata yapmayalım. O yüzden de bir ay sonra, 2 ay sonra, lider olduktan sonra belki 3 ay sonra artık daha özgür kararlar alabilen ve cesur kararlar alabilen liderler de oluyor içeride.
Ben artık şey düşünüyorum zaten. Bizim beynimiz bu A planıyla yetinmiyor. B, C, D ve
Evet.
Evet.
sürekli o kademelerimiz gerçekten açılıyor sanki o pencereler ve onları sürekli düşünüyor oluyoruz. Bunu da net bir şekilde geliştiriyor problem çözme yapısıyla.
Evet,
<laughs>
Kesinlikle.
kesinlikle. Bir de şöyle, sen devam et.
Ve <laughs> teşekkür ederim. Şu nokta da benim çok önemsediğim bir şey. Özellikle iş dünyasında olmadığından herkes bahsediyor. Ben henüz öyle bir şey deneyimlemedim ama çevremde çok fazla insan söylüyor. O geri besleme noktası, hani eleştiriye açık olmama noktası. Yani evet, geri beslemeyi herkes yapıyor ama karşı taraf bu eleştiri demiyorum ama tatlı bir eleştiri aslında geri besleme ve buna açık değilse gitmiyor.
Olumlu.
Yani bir duvar var ama YetGen'de ben o duvarların kalktığını gözlemliyorum. Özellikle kendimde de öyle. Herkes birbirine o kadar güzel geri beslemelerde bulunuyor ki mesela ben ve çevremdeki tüm arkadaşlarım o çalışmayı yürütürken bir sonraki süreçte nasıl iyi taşıyabiliriz diye aslında arka planda ikinci çalışma için çalışmaya başlıyor. Hani bu da o motivasyonun çok yüksek olduğunun göstergesi bence.
Evet.
Metin'ciğim.
Bir de şunu ekleyebilirim aslında Ezgi'ye.
<laughs>
YetGen'de şu çok net. Yani biri birine geri besleme yaptığı zaman veya bir geri bildirim yaptığı zaman bunun hiç kimse kişisel olmadığını biliyor.
Evet.
Ya bu direkt fikre yönelik bir geri besleme veya geri bildirim. O yüzden de bunu kimse kişisel algılamıyor ve aslında biz burada fikirlerimize geri bildirim veriyoruz veya geri besleme veriyoruz diyebilirim.
Çok çok güzel bir nokta oldu. Teşekkürler katkılarınız için.
Evet.
Liderlerimizi konuştuk, motivasyonlarınızı dinledik. Deneyimleriniz de fazlaca olan liderlerimizdensiniz. Karşınızda bir YetGen lideri adayımız olduğunu varsayalım. Ona tavsiye verecek olsaydınız bu tavsiyeniz ne olurdu?
Başlamak ister misin?
Başlayayım tabii ki. Bence en önemlisi, şimdi bir topluluğun içerisindeyiz, bir komitenin içerisindeyiz ve burada hepimizin fikirleri çok önemli. Hep birlikte bir şeyleri daha ileriye taşımak adına bence herkes fikirlerini açık bir şekilde iletmeli.
Açık iletişim.
Evet.
Açık iletişime önem veriyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet. Ben ne derdim? İnisiyatif al. Zaman yönetimini iyi yap. Gerektiğinde risk al. Fikirlerini söylemek konusunda cesur ol. Ezgi'nin dediği gibi. Saygılı ol kesinlikle. Çünkü YetGen liderinden gerçekten büyük saygı bekliyoruz her zaman, her şeye, herkese. Ve de eğlenin ve tadını çıkarın sürecin.
Tavsiyeleriniz çok güzeldi. Eminim ki değerlendirirler lider adaylarımız da. Çok teşekkürler. Son bir sorum. YetGen'i bir cümleyle bize anlatacak olsaydınız bu cümleniz ne olurdu?
Yeni yollar keşfet.
Hayata bakış açını şekillendir.
<laughs> İki tane süper cümle o zaman.
Güzeldi. Benim sorularım bu kadardı. Liderlerim de iyi ki geldiler. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Siz de iyi ki geldiniz ve deneyimlerinizi paylaştınız. Bence çok güzel bir bölüm oldu.
Bizce de öyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşmek üzere yeni bölümlerde. Kendinize iyi bakın.